Astro Bot bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir geri çıktım bilerek Kayıp Galaksi gizli bölümleri açmıştık. Onlardaki botları toplayacağız. İlki sağdan başladım. Açtığım sıralamaya göre devam ettim. Hayran Kulübü. Puzzle'ları buldum. beş tane Astrobot'umuzu alalım. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Ver gazı. Go go go. Hadi bakalım. beş tane Astro Bot. Burayı açıyoruz. Astro Bot için sola devam ediyoruz. Birincisi burada. Sağdan devam. <laughs> Affedersiniz. Buraya çıktığınızda ikincisi için şu soldan soldan bunun üstüne, buradan yukarı. İkincisi burada. Üçüncüye devam. Buradan devam ediyoruz. Üçüncü için. Bilerek vurdum bunları. Buradan çıktıktan sonra hemen şurada yaprakların arasında üçüncü yer alıyor. Dördüncü burada. Çakal uzaylı kaçırıyor. Gölgesine göre hareket edebilirsiniz. Vuramadım. Zıplayıp vuruyorsunuz. Dördüncü bu şekilde.
En alt tamamıyla açıkken bırakın. Tabii böyle geç kalırsanız olmaz. Son botta burada bizim arkadaş kovalıyor. Bot kovalıyor onu. Buradan bulabilirsiniz oyunun sonundan. Bu şekilde hepsini tamamlayıp kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Lokasyonları böyle. Bir sonraki bölümle devam edelim. Bir sonrakiyle devam.